Cümleten selamünaleyküm dostlar. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Kaan ben. Kanalımda e, şu anda gördüğünüz gibi uzun zamandır video gelmiyor. Neden gelmiyor? Şu an yani dış cephe yalıtımı yapılıyor ve kümeslerim bu şekilde. <laughs> Biraz zor zamanlar geçiriyoruz ve şurada bakın görüyorsunuz borular var, demirler var. Bütün e, sıkıntılar birazdan terası da göstereceğim size uçum yerine. Kuşları uçuramıyoruz bir yaklaşık on gündür falan. Hepsi yattı zaten, daha da uçmazlar artık. Uçurursam da kaybederim. Çok güzel teke bindirmiştim mesela, son videolarımda görmüşsünüzdür. Çok iyi bir şekilde e, ayar vermiştik kuşlara. Ama ve lakin erkeğimiz şu anda ananı sikeyim. Bak görüyor musun, üstüme başıma hep sıçradı. Şuraya şey düştü, kireç. Ulan üstüm başım battı la. Bakın böyle üstüme düştü şuraya, omuzuma. Harç geldi. Yani arkadaşlar çalışıyor, dışarıya çıkmak bile dangerous, tehlikeli. Kulağıma geldi harç. Ha. Korktum. Şapır şupur bak şuraya düştü. Balkon şu köşeye. Kafama bile düşebilir yani. Her an her şey olabilir. Böyle zor şartlar altında <laughs> kuşlara yem veriyorum, hemen içeriye kaçıyorum dostlar. Ya o tarafta çalışmıyorlarsa size o tarafı da gösteririm. Oğlum ne yaptın, yumurtladın mı? Erkek maşallah ne güzel ötüyor lan. Maşallah diyeyim de ölmesin la. <laughs> Ölüyor sonra. <laughs> Çok nazar ediyorlar ya. Sıkıntılar bu yönde dostlar. Anam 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 geçemiyorum bak. Daraldı iyicene. Yani şunun kalınlığı şu kadar var. Bak orada da yapıyorlar, oraya çıkamayacağım. Orayı ben şuradan göstereyim size uçum yerini. Orada da ustalar çalışıyor. Harç döküldü az önce şuraya. Bakın uçum yerini görüyorsunuz mu? Dışarılar hep demir, bilmem ne. Pislik. Ya kuşları çıkarsak hep kaybederiz. Aa, buraları delmişler. Delikleri delinmiş mesela, buralarında tıpaları falan atılacak. Sonra buraya harç çekilecek. İşte bir şekilde bir şeyler olacak. Bitecek. Bura bittikten sonra da güzel bir şekilde inşallah kuşlarımıza bakacağız. Burası bu şekilde dostlar. Zor şartlar altında. Ha, size yavruları göstereyim. Şunların yavruları bayağı büyüdü. Boz, boz dumanlı geliyor. Benim tahminim, renk tahmininde bulunabilirsiniz bu arada. Renk tahminlerinizi bekliyorum. Ee, yanar döner de olabilir. Boz dumanlı da olabilir. <coughs> Oy maşallah ne güzel bıraktın öyle. Diğerini de getirek, o da bıraksın. Temelli. Doğru mu?
Bırak dostum sen de. Zınk diye sal hadi. Varsa. Yoksa rüzgar esiyor, cereyanda kalma. Hiç yemleri kalmamış. Ama kuşların, yavruların kursakları doluydu. Biraz bol yem verelim. Bunlardan çok güzel yavrular geliyor. Bunları uçururuz dostlar. Bunları uçurup uçuma gelir. O zamana kadar da inşaat biter. Abo rüzgara bak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyeyim. Ben şunları çekeyim de. Şu kümesleri şöyle çekiyorum. Tek, tek elimle. Böyle açıyorum. Yem veriyorum, su veriyorum. Bunların yemi varmış gerçi. Böyle sularına bakıyorum. O şekilde bir şeyler hallediyoruz. Bunlar da bir gün yeter bu su. Yarın değiştiririz. Aa, onların suyu kalmamış gerçi, değiştiririm hepsini. Şunlara su, şunlara su. Bakarız yani bu şekilde. Şimdi üretimhaneye geçelim, bir de oraya bakalım. Evet dostlar, üretimhaneye geldik. Postalardan başlayalım. Postalarımız duruyor. Daha yumurta yapmadılar. Aa, ya da yapmışlar mı lan? Yapmışlar ama yatmıyorlar. Mı? Ne? Yok lan, yumurta sandım. Şeymiş. Göz damlasıymış. Yok, daha yumurta yok. Ulan şaşırdım, yumurtayı oraya yapıp da şuraya yuva kızdırıyorlar şimdi. Bunlar yumurtada yatıyor. Beyazların bir tane yavrusu var. Şöyle tek yavru büyütüyorlar. Arapların yavrusu var arkadaşlar onun altında. Evet, gayet güzel tek yavru büyüttürüyorum. Bunların da bir tane yavruları var. Orada yumurta da yatıyor. Halsider'ımız şurada. Bunları sahteye yatırıyorum dostlar. Ee, dişi bayağı yoruldu. Bu yavru da ezik. Ee, yanık büyüyor bakın farkındaysanız. Bayağı yanık oldu. O yüzden altlarına sahte çektim. Bu şekilde. Erkek orada yatıyor. Yavruya birazdan su veririz. Burada tekleme erkeğim var. Gözünde hatırlıyorsanız büyük bir yara vardı dostlar. O iyileşti bakın. Hiçbir sorunu kalmadı. Hiçbir problemimiz yok şu anlık. Sulanması da kesildi. İyice. Yaramız kurudu. Hiçbir sorunumuz yok. Gözünde ur vardı. Onu tedavi ettik. Tedavi amaçlı burada duruyor. Daha da beslenmeye devam ediyor o erkeğimiz. Ona bir dişi ayarlayacağım o erkeğe. Burada bebeklerimiz var. Yavrularımız. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın maşallahları var. Işıktan da belli olmuyor da şu ışığı bir çekeyim şöyle. Ay maşallah.
İki tane, bir tane e, dumanlımız, bir tane gökbenekli gümüş kafamız. E, çift beyaz yavrumuz var. Şöyle göstereyim. Bir tane de arabam var. Bu, bu da dişi çıkarsa büyük ihtimal çıkar. Onu da e, bir şekilde bir şeyler yaparız. O da şunların yavrusu dostlar. Şu da mesela onların yavrusu. Onlar ürüyor. Beyazların bir tane yavrusu vardı, öldü şurada. Atacağım onu da bugün. Öldürdük maalesef. O şekilde muhabbetlerimiz güzel bir şekilde üre-, üremeye devam ediyor. Şöyle göstereyim. Aynı duruyorlar işte muhabbetler. Öyle bir genel tanıtım. Hatta şuraya açayım göstereyim. Full dolu içerisi. Şunlar yumurta da yatıyor. Şunlar, şunların yavruları var. Beş tane yavrusu var bunların. Beşini de büyütüyorlar maşallah. Bunlarda da bakayım. Bunlar da yeni yumurta kızdırıyor. Yuvadan çıkmıyor dişi. Ondan sonra şu erkeğin bir yedi yavrusu oldu. Yedisini de verdik arkadaşlar. Burada beyaz, beyazın da içi doluydu lan en son. Ne yaptı? Beyazın da bir sürü yavrusu var. Öyle bakalım. İçerisi full dolu. Çakılı yani. Kafesler maşallahlarınızı esirgemeyin. Yine burada kendim ayırdığım yavrular var. İşte güzel, iyi, iyi yavrulardan. Bakın büyük iri beyaz olmuş bir tane. Bir tane işte şunun yavrusu var. Aşağıda güzel yine bunun dişilerinden var. Bir ton. Bakın orada bir tane dişi ayırdım. Ondan sonra sarı dişim var. Çok güzel ayırdım. Öyle sevdiğimiz kardeşlerimize, dostlarımıza veriyoruz. Bakalım. Nasip kısmet. Hep de ucuz ucuz veriyorum ha. Bedavadan. Jumbo. Sevdiğimiz kardeşlerimize, eşimize, dostumuza ucuzdan veriyoruz hep. Eşe, dosta, akrabaya. Hiç öyle şey satmıyorum daha. Dışarıya hep. Bu batınlar hep eşe, dosta, akrabaya gitti. Yani tanıdık arkadaşlarım falan yazdığı zaman öyle işte ne lazımsa veriyorum arkadaşlar. Hiç aramıyorum yani parayı. Pulu hemen hallediyoruz. Yemler azalmış. Hepsine bir yem takviyesi falan yapacağım. Ayarlayacağız bir şeyler. Şu biraz kırgın. Onu ayırdım eşinden. Tek duruyor. Bakalım. Düzelecek ama. İlacını verdim. Bakın toparlamış bayağı. Ya sultanlarımıza bakalım. Sultanlarımız. Bunlar biraz dinlendiriyorum. Bunlar aşırı yumurtladı, yavru verdi.
Bunlar biraz dinlensin. Bunlara e, iki tane yuvalık astım. Hangisini beğenirlerse girsinler diye. Dişiyi yeni getirdim. Bunlar zaten yumurtada yatıyor. Hiç çıkmadılar. Şimdi bunlara mama vereceğim. Belki yumurtadan yavru çıkmıştır. Ne yiyorsun lan? Deli. Hepsinin yemini, yemine suyuna bakacağım. Burada salmada bir tane dişim var. Fazla dişi. Bunlar da yumurtada yatıyor. Direkt kalktı. Oo, doldurmuş bayağı dişi. Beni görünce kaçıyor. Burada gene bir dişim var. Yoruldun mu kız? Bu da var ya artık ya, yavru büyütmekten yoruldu. yedi sekiz yedi sekiz. Dostlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Üretim hanemiz bu şekilde. Yavrular falan var da nazar, nazar değiyor. Ya dolu içleri şimdi. Gösteririm mesela, gösteririm, hepsi dolu da. Nazar oluyor, ölüyorlar. Bunda mesela kendini kurtarmışları gösterdim şimdi. Geçen şunu bir arkadaş geldi açtı baktı. Aa, dişi iki tanesinin kafasını yemiş. Koca koca kuşlar, şuna bak. Mesela en irisini çekeyim göstereyim, şuna bak. Kocaman. Şuna bak. Kocaman. Ama düzelmiş, bir şeysi yok. Çıkar onun tüyleri. Erkek ellemiyor maşallah. Oğlum büyüt bunları lan. Bak şuna bak, şuna şuna. Maşallah maşallah. Sarının güzelliğine bak. Çok güzel büyük vasıflı spanglar, spangıllar. Maşallah. İşte büyüsün bunlar da yeme düşsün. İsteyen arkadaşlar var, vereceğiz. Arkadaşlarıma veriyorum hep zaten sandık. Görüşmek üzere diyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Güvercin Ankara sizlere daima bilgili videolar sunmakta. Şunların suları bitmiş. Şunlara bir su verelim. İlaçları soran arkadaşlar olmuş. Bir sürü işte burada vitaminler, mamalar böyle kullanıyoruz. Burada yine bir sürü ilaçlarım var bu şekilde. Hepsinin hangisinin hangi derdi, hangi sıkıntısı varsa ona göre bir çözüm bulup ona göre bir tedavi uyguluyoruz dostlar. Yavrularımızın suyu bitmiş. Damızlıklarımızın suyu bitmiş. Bunlara su ekleyeceğiz. üç tane su. Sizin suyunuz var mı? Var. Senin suyun var. Bunların suyu var. Senin suyun var. Şu yavruya bir su vereceğiz. Şunlara yem vereceğiz. Bakalım. Evet dostlar, ben bir geçeyim şunlara mama dağıtımı falan hepsini bir halledeyim. Ondan sonra da bir de yemlere bakalım. Bunlar da bir tane eş tutmuşlar. Bunlar da yeni eşledim dostlar. Yeni eşleme güzel bir takım. Maşallah.